Her gün aynı saatte aynı şeyi yerseniz, hep aynı şeyleri yaparsanız vücudunuzda arızalar çıkmaya başlıyor. Aynı şeyi yemek metabolik stres yapıyor, aynı hareketleri yapmak kemik yapınızı bozuyor. Mesela düz zeminlerde yürüyerek büyüyen A V M çocuklarında denge sistemi sorunlarını çok yaşıyorsunuz. Engebe olmadığı için sistem uyarılmıyor, uyarılmayınca gelişmiyor. Beyin, beyni zorlamazsanız küçülüyor. Mesela işte ileriki yaşlarda bunamayın falan diye millete bulmaca falan niye öneriyorlar? Beyni meşgul edelim ki, ki bulmaca bu arada beyin küçülmesini engellemiyor, onu söyleyeyim. Sudoku dışında hiçbir bulmaca işe yaramıyor. Yeni dil öğrenmek, yeni enstrüman öğrenmek, yeni bir yere taşınmak beyni çok iyi geliştiriyor. Ya ortam değiştirmek. Bunların hepsi özetle ne gösteriyor? Bir müşkül ve çözülmesi gereken sorun varsa vücut ve beyin ayılıyor. Ama sorun yoksa, dert yoksa çürümeye başlıyor. Aynen mezardaki gibi. Konfor bizi çürütür.